Yeniden merhabalar çocuklar. Çok bilgili çocuklar eğitim setimizde nerede kalmıştık? Hmm, evet, sekizinci sayımızın yirminci sayfasını açıp kalemlerinizle beraber masa başına geçin. Hep birlikte dergimizi yapmaya başlayalım. Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğim gibi. Ee, burada bir ü sesi var. Neymiş? Ü. Diyor ki üst üste ütüler, üzülür mü yeşil üzümler? Ümit hapur hupur ne yer? Salkım salkım üzüm yer. Bakın burada hep ü sesiyle başlayan çok güzel küçük bir tekerlememiz var. Evde büyüklerinizle beraber tekrarlayıp ezberleyebilirsiniz çocuklar. Bakın ü sesinin yanındaki e, burada olan varlığın adını bana söyleyebilir misiniz? Evet, aferin size. Bu bir üzüm ve üzüm hangi sesle başlar? Ü, üzüm, üzüm. Evet. Çerçevede verilen varlıkların isimlerini söyleyelim diyor. Ütü, ütü, ütü. Bakın uçak, u, uçak. Ö, örümcek, örümcek. Evet. Burada bir tane ne var? Aslan, A, aslan. Evet. Ü sesiyle başlayanları yuvarlak içine alın diyor. Hadi birlikte alalım. Başlayalım. Ü, Ü, tü. Evet.
Aferin.
Aferin size. Peki uçak acaba Ü ile mi başlıyor? U, uçak. Hayır, değil mi? O U sesiyle başlıyor. Peki buna bakalım. Örümcek. Ö, örümcek. Hayır, Ü sesiyle başlamıyor bence. Aslan. A, aslan. Değil mi? A sesiyle başlıyor, başlamıyor. Aferin size. Yani burada sadece hangisi Ü sesiyle başlıyormuş? Ütü. Evet, arkaya geçebiliriz çocuklar. Diyor ki yukarıdaki taşıtların isimlerini söyleyelim diyor. Hadi bakalım, burada bir ne var? Araba, bir kamyon, tren, hızlı tren, otobüs, bisiklet ve motosiklet. Diyor ki bu taşıtlar karada giderler, değil mi? Sen bu taşıtların hangilerine bindin? Hadi diyor söyleyelim ve yuvarlak içine alalım. Ben şimdi bindiğim taşıtları yuvarlak içine almak istiyorum. Evet, bir arabaya bindim. Bir kamyona hayır, ben binmedim ama siz bindiyseniz yuvarlak içine alabilirsiniz. Trene hiç binmedim. Hızlı trene de hiç binmedim. Otobüse evet. Otobüse bindim. Oo, bisiklet sürmeyi çok severim.
Bir motosiklet, hayır ben binmedim ama sizler hangisine bindiyseniz onları yuvarlak için alabilirsiniz. Yan sayfaya geçtim. Yukarıdaki taşıtların isimlerini ve nereye, nerede gittiklerini söyleyelim. Taşıtları gölgeleriyle örnekteki gibi çizgiyle birleştirelim diyor. Bakın ee, bu bir bu bir sandal. Evet, bu bir tekne, bir yelkenli, bir su altı. Evet, değil mi? Bu da bir kano. Evet, diyor ki hadi taşıtları diyor uygun bir şekilde gölgeleriyle birleştirelim. Hem birleştirelim hem de ne yapalım biliyor musunuz? Bunlar nerelerde gider? Karada mı gider sizce? Hayır, değil mi? Bunlar bir deniz taşıtları, deniz üzerinde giderler. Peki hiç bindiniz mi bunlardan birine? Ben bir kere tekneye binmiştim ve çok eğlenceliydi.
Aferin.
Evet, aferin size. Bu şekilde gölgeleriyle çizgiyle birleştirin çocuklar. Evet, bu sayfayı da yaptıysak arkaya geçiyorum. Diyor ki uçak, zeplin, helikopter, jet, uçan balon gibi taşıtlar da havada giderler. Havada giden taşıtların parçalarını bulup çizgiyle örnekteki gibi birleştirelim diyor. Evet, biz karada giden araçları yaptık. Denizde giden taşıtları yaptık ve şimdi neye geldi? Havada giden araçlara geldi. Bakalım havada giden taşıtları evet parçalarıyla birleştirelim çocuklar. Bakıyorum. Evet, bu bir ne? Evet, bu bir zeplin. Bakın. Evet, acaba bunun parçası hangisi olabilir? Düşünüyorum. Evet. Sizler de bu şekilde parçalarını gördüğünüz yerlerde birleştirin çocuklar. Kaleminizle.
Aferin.
Aferin size. Ben yaptım. Sizler de tamamlayıp yan sayfaya geçebilirsiniz. Helikopterlerin kesik çizgilerini tamamlayalım ve resmi boyayalım diyor. Hadi bakalım. Çizgileri tamamlayın önce çocuklar. Sonra istediğiniz rengi istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben arka sayfaya geçiyorum. Evet çocuklar, arkanıza yaslanın. Burada küçük bir hikaye var. Size okuyacağım. Güzelce dinleyin. Sercan'ın sözü. Sercan okuldan eve geldiğinde babasını aradı. Babası ona akşam sürpriz bir yere gideceklerini ama o gelmeden ödevlerini bitirmesini istedi. Sercan biraz televizyon izleyip hemen ödevlerini yapacağına söz verdi. Sercan televizyon izlemek için salona gitti. Televizyon izlemek çok eğlenceliydi. Ama aklında verdiği söz vardı. Babası onu gezmeye götürerek sözünü kesin tutardı.
Ama Sercan verdiği sözü tutmazsa babası ne düşünürdü acaba? Sercan televizyonu kapattı ve hemen ödevlerini yapmaya gitti. Babası eve geldiğinde Sercan'ın ödevlerini yaptığını görünce çok sevindi ve sözünü tuttuğu için teşekkür etti. Şimdi o da sözünü tutacaktı ve sürpriz bir yere gideceklerdi. Evet, çok güzel dinlediniz. Diyor ki Sercan nasıl davrandı konuşalım diyor. Evet, Sercan nasıl davrandı çocuklar? Değil mi? Verdiği sözü çok güzel bir şekilde tuttu ve yapması gerekenleri çok güzel bir şekilde yaptı. Peki diyor sözünü tutmak neden önemlidir? Konuşalım diyor. Çocuklar ailenizde, evde annenizle babanızla sözü tutmakla ilgili güzel bir şekilde sohbet edebilirsiniz. Ve sohbetin sonunda da anneleriniz size, anneleriniz ya da babalarınız size kitabımızda çıkan doğruluk dürüstlük sertifika, sertifikamızı yapıştırabilir. Evet, yan sayfaya geçiyorum ben. Evet, diyor ki yukarıdaki hediye paketlerinin içinde oyuncak taşıtları çıkmış. Hangi paketten hangi oyuncak taşıtı çıkmış olabilir? Hadi yolları çizerek bulalım diyor. Evet, bakın çocuklar, acaba ilk paketten ne çıktı? Ben de çok merak ediyorum. Yolları takip ediyorsunuz kaleminizle. Ben takip ettim ve bence bunun içinden, evet bakalım. Evet, bakın. İlk paketten bu çıkmış. Evet, sizler takip ederek bulun.
İstersen, istersen bir daha dene.
Evet, bak yanlış oldu. Evet. Bakalım bu paketten hangisi çıktı acaba?
Aferin.
Evet, aferin size. Sizler bu şekilde yolları takip ederek bulun çocuklar. Arka sayfaya geçiyorum. Evet, bakın bakalım yukarıdaki sayıyı tanıyor musunuz? Söyleyelim diyor. Evet, kaç yazıyor? on. on sayısının etrafında kaç tane kuş var sayalım. Hadi sayalım çocuklar birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tam on tane kuş var. Aşağıdaki inek uçan balonlarıyla uçuyor. Balonları sayalım ve boyayalım diyor. Haydi çocuklar birlikte boyayalım. Boya kalemlerinizi alın. Ben bu balonları mor renge boyamak istiyorum. Sizler istediğiniz renge ya da rengarenk bir şekilde boyayabilirsiniz.
Aferin.
Aferin size de. Çok güzel. Yan sayfaya geçiyor. on sayılarını bulup yuvarlak içine alalım. Kaç tane on sayısı, sayısı bulduk? Sayalım ve söyleyelim diyor. Hadi başlayalım çocuklar. Uygulamayı açıyorum. Sizlerle birlikte on rakamlarını bulalım. Evet, burada bir tane var. Yuvarlak içine aldım. Burada var. Burada bir tane daha.
Evet, ben buluyorum, siz de buluyorsunuz değil mi? Devam edin.
Aferin.
Evet, ben hepsini buldum. Kaç tane bulduğumu size söylemek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane on rakamı var. Bulduysanız aferin size. Evet, bu sayfayı da yapalım. Diyor ki ressam Hogi'nin çizdiği varlıkların isimlerini ve renklerini söyleyelim diyor. Bakın ressam Hogi neler çizmiş. Bir karınca ve bir vazo. Peki diyor rengi nedir? Bu rengi biliyor musunuz? Evet, bu kahverengi. Peki çevremizde kahverengi olan varlıkları bulalım diyor. Hadi bakalım evinizde kahverengi olan nesneleri, eşyaları bulun ve yanınızdaki büyüğünüze gösterin. Sincapın etrafında kaç tane palamut var sayalım diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hadi sincapı da palamutlar gibi kahverengiye boyayalım diyor. Evet, ben buradan kahverengiyi aldım ve boyadım.
Aferin.
Sizler de kahverengi boyalarınızda boyayabilirsiniz çocuklar. Evet. Çocuklar, kalan sayfalarımızda son videomda tamamlayacağız. Şimdilik hoşça kalın.